Selamun aleyküm öncelikle. Bugün buraya İmam Mehdi Aleyhisselatü Vesselam'ın doğum günü münasebetiyle Bayraklı Ehlibeyt Camii'ne misafir olduk. Ee, bizleri davet ettikleri için kendilerine teşekkür ediyorum öncelikle. Ee, kısaca duygularımı anlatmam gerekirse e, sözlerime şöyle başlamak isterim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Her kim ki zamanının imamını tanımadan ölürse cahiliye ölümüyle ölmüş demek. Dolayısıyla Allah'ın emri ve Peygamberimizin bize göstermiş olduğu ve rivayetlerde anlatıldığı üzere Hazreti Mehdi Aleyhisselam nübüvvet ve imamet zincirinin devamlılığı içerisinde on iki imamın on ikincisi ve yeryüzünü zulümle doldurmuş olunan bu yeryüzünde adaletle e, e, hükmedecek ve ilahi hükümeti kuracaktır inşallah. Bizim de bütün ümidimiz bundan dolayıdır. E, sözlerime son verirken şu niyetimle söz, e, son vermek isterim. İmam Mehdi Aleyhisselam'ın doğum gününe kavuştuk. İnşallah Allah zuhurunu da gösterir, zuhuruna kavuşuruz. Çok teşekkür ederim. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.